Pandemi döneminde de gemi inşa sektörünün yurt dışı tanıtımı için önemli çalışmalar yapan GİSBİR, 2020 yılının Eylül ayından bu yana Uluslararası Deniz Ticaret Odası ICS'in video konferans yöntemiyle gerçekleştirdiği Liderlik Öngörüleri serisi buluşmalarına ana sponsor olarak destek veriyor. Her buluşmada birçok farklı konunun ele alındığı serinin son oturumunun konusu gemilerin tamamen karbonsuzlaştırılması ve Uluslararası Denizcilik Örgütü tarafından belirlenen katı sera gazı azaltma hedeflerine ulaşılması için neler yapılması gerektiğiydi. ICS Başkanı Espen Poulsen, dünya denizciliğinin yanı sıra farklı sektörlerin üst düzey yöneticilerinin de katıldığı oturumu GİSBİR ve serinin gerçekleşmesini sağlayan diğer sponsorlarına teşekkür ederek açtı.
We launched this series in the autumn last year to bring together leaders from inside and, I think very importantly, outside the shipping community to debate the global shifts in trade, economics, geopolitics, technological innovation that have an impact on our industry. We're extremely grateful to our sponsors, once again, DNV, actually being renamed today, DNV was DNV GL, GİSBİR, which is the Turkish Shipbuilders Association, and Orbcomm for their ongoing and generous support that has enabled us to do these meetings.
İnteraktif bir şekilde gerçekleşen oturumda enerji, altyapı ve finans konularında denizcilik diğer sektörlerden ne öğrenebilir, sektör inovasyona nasıl teşvik edilir, risksiz yatırım stratejileri nasıl oluşturulur gibi sorular uzmanlara soruldu.